Allah! Şimdi yırttım Ozi.
Dikkat, köpek var.
This is Sparta!
Çocuğum olmayacak abi ya.
Aa, sen kimsin be? Barış nerede?
Ben Ejder Kalender. Barış ve Metin abimin çok yakın bir ahbabıyım.
Eğer canımızı almayacaksan lütfen gider misin Ejder Bey?
Son bir şey yapacağım, sonra yeminle gideceğim.
Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz. Bu akşam söze sinemanın gündemiyle başlıyoruz. Yönetmenliğini Volkan Dönmez'in üstlendiğini, senaryosunu Selim Çirput'un kaleme aldığı Nereden Nereye bu hafta 28 Nisan'da seyirciyle buluşuyor. Biz de vizyon öncesinde filmin oyuncu kadrosundan Yosi Mizrahi, Sarp Leventoğlu ve İnan Ulaş Torun'la sohbet ediyoruz. Bir kalemde söyledim isimleri. <laughs> Bu yanı iyi bir başlangıç. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Nereden Nereye bir komedi filmi ve ilk anda bir durum komedisi gibi gözüküyor. Bu da şu anlama gelebilir: aksaklıklar, sakarlıklar üst üste gelir genelde durum komedilerinde. Yani öyle midir hikayeye dair? İlk siz senaryoyu okuduğunuzda ne düşündünüz, niye içinde olmak istediniz? Öyle başlayalım. Yani sizin için hikaye nasıl başladı?
Doğru esasında, yani bir durum komedisi. Bir gecede geçiyor. Hani örneklemek gerekirse birazcık hangover kafası var işin içinde.
Akşamdan kalma.
Evet, biraz akşamdan kalma durumları var. Efendim söyleyeyim, gayet keyifli olduğunu düşündüm senaryo okuduğum zaman. Ben Hakan Bilgin vasıtasıyla kadroya dahil olmuş bir oyuncuyum esasında. Dedi ki yani Volkan diye bir arkadaş var, ilk filmini çekecek, ya bir rol var, tam senlik olduğunu düşündük konuşurken falan diye. Ben bir arayayım istedim seni. Dedim ki tamam peki, nedir, arasınlar beni. Dur yanımda bir an vereyim bir konuş dedi. Konuştuk Volkan'la, senaryoyu yolladı. Ben hemen gecesinde okudum, gecenin geç saatlerinde konuştuk. Abi dedi yarın okuma provası yapalım bütün ekiple dedi. Biz çok istiyoruz senin olmanı. İyi dedim, okuduk ve hani öyle ben dahil oldum yani.
Evet, şimdi uzun aralarla diyebilirim belki de, değil mi?
Bu iş biraz öyle olmadı.
Öyle olmadı.
<laughs> Tabii normalde hani senaryo gelir okursunuz, ne yapacağız ne edeceğiz diye şey yaparız. Şimdi diyorum ya hani bu biraz İMC gibi oldu film. Hani herkes böyle tabiri caizse böyle babasının bakkal dükkanı gibi çalıştı işte. Ve hani
Hepimiz birden mutfağa daldık.
Aynen yani aynen daldık. Bir de ben mesela hani Ulaş'la hiç tanışmıyordum.
Yani Sarp'la tanıştıklığımız vardı ama hiç çalışmamıştık.
Aynı projede olmadınız.
Hiç aynı proje olmamıştık böyle ama hani sette o enerji böyle birbirimize çok acayip geçti ve sanki bu üçlü yıllardır bir sürü film yapmış gibi bir enerji çıktı ortaya. Ve evet ya, sanıyorum ki o enerji beyaz perdeye yansıdı gibi geliyor.
Ama o çok önemli. Umarım. Şimdi Sarp için ilk komedi deneyimi mi? Öyle bir not var ama ben de hatırlayamadım doğrusu.
İlk komedi filmi deneyim. Komedi filmi olarak ilk deneyimim, evet.
İlk. Hep böyle daha karizmatik değil mi? Daha ağır roller mi ya da öyle bir kahraman?
Daha çok kahraman rolleri daha çok canlandırdım, evet.
Evet. Şimdi o yanıyla sorayım. Hep ister miydin bir komedi filminde oynamayı ya da komedi filmi diye geldiğinde bir tereddütün oldu mu? Nasıl girdin projeye?
Yani ben karakterin hikayenin içindeki durumuna genelde bakıyorum ve ne kadar farklı şey oynarsam ben o kadar keyif alıyorum. Daha önce de söyledim. Televizyonda ister istemez benzer şeyler oynamak durumunda kalıyoruz. Çünkü o daha ticari bir mecra ve bir kalıpta istiyor seyirci aşağı yukarı. Çok dışına çıksın istemiyor oyuncularını.
Yapımcılar da böyle istiyor belki.
Yapımcılar da böyle istiyor. Tabii onlar da bundan para kazanıyorlar. Normal yani, bu kimseyi eleştirmek için söylediğim bir şey değil. Ama sinemada daha özgürsünüz. İşte ben kolay kolay televizyonda hani bana teklif edilecek bir karakter değildi. O yüzden de çok heyecanlandım ve oynadım. Ve yani her seferinde birbirine ne kadar benzemeyen karakter oynarsam hep dediğim gibi daha çok mutlu oluyorum ben.
Evet, oyuncu için cazip yanı muhakkak.
Evet.
Şimdi birazdan hikayeden bahsettiğimizde aslında ne söylemek istediğimiz daha iyi anlaşılacak ama İnan Ulaş diyorum.
Ulaş, evet olur.
O da komedi deneyimlisi diyebilirim belki kendi adına ya da kendi şu ana kadar yer aldığı projeler içinde.
<laughs> Yani evet. Aynen, evet.
Bu kez nasıl gözüktü sana? Çünkü burada epeyce hikaye senin üzerine kurulu.
Evet, burada öyle oldu. Yani daha önce Hep Yek 1 ve Hep Yek 2'de de iki kişi Gökhan Yıkılkan'la beraber oynuyorduk ama bu karakterin farklılığı bir şeyi çok istiyor olması gerçekten.
<coughs> Evet.
Yani bir şey uğruna çok, yani çok aşkla bağlı olması ve onun uğruna yaptığı şeyler o yüzden de çok canımızı sıkmıyor. Yani ben bir şeyi bu kadar isteyen bir insanı oynamamıştım daha önce.
Tutkulu.
Evet, çok tutkulu bir karakterimiz. O yüzden yani diğer projelerden ayıran faktör benim için bu oldu.
Şimdi bu hikayede biraz önce Ulaş'ın söylediği gibi Ejder Kalender diye bir oyunculuk tutkunu <laughs> karakter var ve o bunun için her yol mübah diyor, öyle anladım.
<laughs>
Değil mi?
Ya, böyle duyunca bir kötü geldi kulağıma ama yani
Bir yanımız her duruma müsait gibi oldu ama.
artık çünkü her yol mübahın çokça yaşandığı bir çağdayız.
Değil mi? Ben kadın kılığına girmeyi de <laughs> o karelerden biri olarak hatırlıyorum.
<laughs> Ya evet, yani çok tutkuyla sevdiği şeyi
Ki itirazım yok buna oyunculuk anlamında.
evet, yani çok doğru, yani yanlış şeyler yapmıyor, yani kötü şeyler yapmıyor daha doğrusu.
Niyeti iyi.
Ama bu işin biraz parodisi, yani bir şeyi çok sevmenin, bir şeyi elde etmeye çalışmanın bir parodisi aslında. Yani böyle bakabiliriz.
Evet, evet.
Yani İşte çok yani o başarıya giden her yol mübahtır. Yani şey çok çok makyavelist bir karakter değil.
Çok ucu açık.
Öyle söyle, tam öyle diyemeyiz yani.
Evet.
Yani kötülüğü düşünerek yapmıyor. Sadece çok istiyor ve yani onun için elinden geleni yapıyor ama bu elinden gelenler diğer insanları yani zora sokabilecek şeyler ama bir zarar vermek veya kötü kalpli bir karakter değil Ejder
Zora sokabilir.
Tam eğlencesi de orada yatıyor zaten
asla.
Evet, elbette ki biz zaten biraz da şakasını yapıyoruz.
hikayenin. Tabii tabii.
Çünkü komik durumlar var. Bu yüzden bu ekibin başına gelen komik durumlar var. Ki ikili olarak siz ünlü birer isimsiniz, doğru mu?
Evet, ben evet, şimdi esasında çok iyi arkadaşlar.
Yapımcı ve ünlü oyuncusu.
Ünlü yapımcı Barış Savaş işte bir dizi yapmışlar Sarp'la beraber, Metin Leylek karakteriyle beraber ve hani iş patlamış, iyi anlamda patlamış ve hani bir fenomen olmuş. Bütün reyting listesini alt üst etmiş ve demişler ki yani sezon finali çok iyi gittik. Hani bir tatilde hak ettik. Son bölümü benim Bodrum'daki evde niye seyretmiyoruz? Öyle bir keyif yapalım diye yola çıktıkları bir gece. Ama dediğim gibi işte gecenin ilerleyen dakikalarında, hani hatta başlarında, gecenin başlarında daha dizi <laughs> yayına başlamadan önce Ejder karakteri hayatımıza giriyor ve gerçekten bütün gecemizi alt üst ediyor diyebilirim yani.
İşte durum komedisi diye çıkarım o yüzden bir gecede olan bitendir.
Evet.
Aslında şimdi Metin Leylek diye bir ünlü oyuncuyu oynuyor Sarp ve ünlüyse egosu da vardır tahminen.
Var. Egosu yüksek, çok şımarık.
Egosu.
Yani
<laughs> Böyle biraz samimi konuşuyor.
evet çok şımarık.
Tabii.
Yani böyle örnek vermeyeceğim. Dizi setinden sürekli fırlamış gibi dolaşan insan tiplerinin birleşimini canlandırıyorum ben.
Bir <laughs> tarif yapabilirim buradan diyorsun.
<laughs> Evet.
Pekala ve bu iki ünlü isme ulaşmak isteyen oyuncu olmak için bir şekilde o amacına ulaşmak için bir plan yapan Ejder Kalender var. Ama ne plan? O planda epeyce komik haller ortaya çıkıyor belli ki.
Of.
Şimdi çekimlerin bir kısmı Bodrum'da. Ben o kısma tam aa ne güzel diyecektim ki bir kış günü, yani bir kış günü değil tabii birkaç kış günü Bodrum'da gerçekleşmiş.
Tabii. Tabii canım yani Kasım Aralık çektik biz bu işi.
Aralık.
Yani Kasım sonu Aralık başıydı.
Ve o yani şimdi Bodrum'da neler çektik demek ayıp olur ama var mı öyle bir yanı?
Ya esasında laf aramızda şöyle bir şey var. Ben mesela Bodrum ayağında çok fazla yoktum ama hani yazın Bodrum'da çalışmak da esasında bir kabus.
O da kolay.
Hani o sıcakta falan. Dolayısıyla bence Bodrum için zaman olarak iyi bir zamanda çektik. Hani hem güneş hem sıcaklık anlamında falan, değil mi?
Eylül, Ekim tercihi
Yosi
Eylül'deki
olabilir.
Ya Yosi gelmediği için o.
Ben yoktum Bodrum'da.
<laughs> dışarıdan bir yorum olarak.
Evet, o yüzden çok güzeldi diyor yani.
Ama dışarıdan bakıldığında çok iyi gözüküyor.
Tamam, o zaman ne mutlu bize diyelim.
Ama şekerim bu oyuncu niyetini de mutlu edemiyorsun yahu.
Hep bir problem, hep bir problem, hep bir problem.
Vallahi yani hep bir problem, hep bir problem. Bodrum'a götürüyorsun Aralık ayında. <laughs>
Daha ne olsun. Ama bu seyirciyi belki de hem o hep merak edilen hani ünlülerin dünyası hem de bir yandan ünlü olmak, oyuncu olmak adına yaşanabilecekler anlamında belki de biraz da düşündürecek.
Evet.
Onu da göreceğiz.
Dediği doğru esasında, Ulaş'ın dediği doğru.
Değil mi?
Yani bu işin esasında birazcık daha parodisi.
Evet.
Yani biz esasında işin birazcık mutfağını anlatıyoruz ama biraz parodi halini anlatıyoruz.
Hı.
Gerçekten hani hayallerinizin peşinden koşunu anlatıyoruz.
Evet.
Vazgeçmeyin hayallerinden diyoruz ama işin biraz daha komik ve egzajere edilmiş halini anlatıyoruz.
Muhakkak.
Tabii ki yoksa hani ben hayallerime ulaşabilmek için her şeyi yapmalıyım çok da doğru bir söylem değil esasında.
Elbette. Son bir de televizyonda komedi projesi gelse buradan, bu filmden sonra varım der misin?
Aslında biz Ulaş'la bu filmden önce bir tane yaptık. Ne münasebet diye. O kaç bölüm çektik biz?
10 küsur.
10 ya da 13 tam hatırlamıyorum.
Peki.
Ben dedim ki ben yani hayat bu yani işimle alakalı kısım oyuncu olmak istiyor. Yani oyunculuğa dair her şeyi varım.
Varım.
Yani içinde de hani ben yeteneklerim doğrultusunda o rolün altından kalkabileceksem isterim tabii. Niye istemeyeyim?
Neden olmasın? Böyle de söylemiş olduk.
Şöyle de bir şey var zaten, hani işin gerçeğini söylemek gerekirse hani oyunculuk bir yelpaze ise siz yelpazenin renklerini ne kadar fazla tutarsanız salladığınız zaman o kadar lezzetli bir esinti gelir suratınıza.
Hı. Ne güzel.
Onun için hani bence hani Sarp'ın o anlamdaki görüşüne sonuna kadar katılıyorum. Ne kadar genişte tutarsa o kadar iyi. Ya tutarsak hep beraber.
Gayet güzel. Bu da zaten işte bu mesleğin bir ayrıcalığı değil mi? Bu çok özel bir yanı. Ben filminizin yolu açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim.
28 Nisan'da seyirciyle buluşuyor Nereden Nereye.
Çok teşekkür ederiz.
Artık bundan sonrasında söz seyircinin.
Seyircinin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz Nereden Nereye ekibini uğurlarken sinemaya dair hazırladığımız diğer haberlerden oluşan bir turu da ekrana getirelim. Bu başlıklar Cannes Film Festivali'nin jürisine dair, yanı sıra Hızlı ve Öfkeli 8'in Türkiye gişesi dikkat çekici. Yeşim Ustaoğlu tüm filmleriyle bu kez Avusturya'da, işte bu başlıklar ve daha fazlasıyla sinema haber turumuz ekrana geliyor.
Cannes Film Festivali jürisi belli oldu. 70. Cannes Film Festivali yaklaşıyor. Son olarak jüri başkanlığını dünya sinemasının en özel yönetmenlerinden Pedro Almodovar'ın üstlendiği duyurulmuştu. Yönetmenin ekibinde bulunacak 8 kişilik jüride yer alan isimler arasında Amerikalı aktris ve yapımcı Jessica Chastain, yönetmen ve şarkıcı Agnès Jaoui, Amerikalı aktör, yapımcı ve müzisyen Will Smith, İtalyan yönetmen ve senarist Paolo Sorrentino var.
My sources of inspiration Federico Fellini, Talking
Altın Palmiye için yarışacak filmler arasında kıyasıya rekabet yaşanacak. Fatih Akın'ın yönettiği, Diane Kruger'ın oynadığı Solgun, Aus dem Nichts isimli film Altın Palmiye için yarışan 17 film arasında yer alıyor. Altın Palmiyeli Michael Haneke'nin Happy End ve Oscar'lı Michel Hazanavicius'un The Redoubtable filmleri yarışmada öne çıkıyor. Cannes Film Festivali 17-28 Mayıs'ta düzenlenecek. Türkiye gişesinde Hızlı ve Öfkeli'nin imzası var.
You were only supposed to create a diversion.
Hızlı ve Öfkeli serisinin 8. filmi 2 haftadır vizyonda olmasına rağmen 2 milyonluk gişe rakamına yaklaştı. Film ilk 5 günde 1 milyondan fazla kişi tarafından izlenerek Türkiye'de tüm zamanların en iyi yabancı filmi açılışını yaptı.
Here they come.
I don't know if the old Dom is in there.
Oyuncu kadrosunda Vin Diesel, Dwayne Johnson, Jason Statham ve Charlize Theron gibi isimlerin yer aldığı filmin gişesi daha da artacağa benziyor. Avusturya'nın en büyük festivallerinden Crossing Europe'ın bu yılki retrospektif konuğu Yeşim Ustaoğlu olacak. Bugün başlayan festivalde Yeşim Ustaoğlu'nun Güneşe Yolculuk, Bulutları Beklerken, Pandora'nın Kutusu ve Araf gibi ödüllü filmlerinin yanı sıra son filmi Tereddüt de açılış filmi olarak gösterilecek. Avusturya'nın Linz kentinde düzenlenen festival 30 Nisan'a dek sürecek.
Tiyatronun en prestijli ödülleri, Afife Ödülleri 21. kez sahiplerini buldu. 3 ödülle Gülünç Karanlık oyunu öne çıktı. İşte kazananlar.
Tiyatronun en iyileri ödüllendirildi. 21. Afife Ödül Töreni'ne bu yıl 3 ödülle Bakırköy Belediye Tiyatroları'nın Gülünç Karanlık oyunu damga vurdu.
Yılın en başarılı prodüksiyonu Gülünç Karanlık, Bakırköy Belediye Tiyatroları.
Yılın en başarılı prodüksiyonu ve sahne tasarımı seçilen Gülünç Karanlık, Erol Ozan Ayhan'a da en başarılı yardımcı erkek oyuncu ödülünü getirdi.
Şahika Tekand.
Yılın en başarılı yönetmeni ödülüne Godot'yu Beklerken'le Şahika Tekand layık görüldü.
Şerif Erol.
Vanya, Sonya, Masha ve Spike oyunuyla Şerif Erol, yılın en başarılı erkek oyuncusu seçildi.
Yılın en başarılı kadın oyuncusu Merve Dizdar, Yutmak.
Yutmak oyunuyla Merve Dizdar en başarılı kadın oyuncu ödülünün sahibi oldu.
Törende Ayla Algan, Işıl Kasapoğlu, Murat Mahmut Yazıcıoğlu'yla Hedwig ve Angry Rich oyununa da özel ödüller verildi.
20. Liseler Arası Müzik Yarışması Bostancı Gösteri Merkezi'nde yapıldı. Türkan Şoray'ın açılışını yaptığı törende en başarılı lise müzisyenleri ödüllendirildi. Biz de bu yarışmadan notlarla Gece Gündüz'de bu akşamı tamamlıyoruz. Yeni günde de buluşmayı diliyoruz.
Serhat Hacıpaşalıoğlu'nun önderliğinde 20. Liseler Arası Müzik Yarışması'nda en iyiler uzman jürinin oylarıyla belirlendi. Bostancı Gösteri Merkezi'nde yapılan ödül töreninin açılışını Türk sinemasının sultanı Türkan Şoray yaptı.
Yoksa yalnız mısın sen yine?
Hayallerinizi gerçekleştirin. Hayallerinizin peşine düşün. Asla vazgeçmeyin demek için buradayım.
Salla gitsin, unutuluyor be bir saatten sonra.
Tören, genç kuşağın sevilen isimlerinden Gülizay'la, Baran Bayraktar ve Edis'in performanslarıyla devam etti. Gecenin en büyük sürprizi, jüride yer alan pop müzik efsanesi Martha Wash'un It's Raining Men performansı oldu. Gecede en iyi icra ödülünün sahibi Galatasaray Lisesi oldu. Lisenin solisti Barış Alp Dönmez en iyi erkek solist ödülüne de uzandı. En iyi kız solist ödülüne Çelebi Mehmet Anadolu Lisesi'nden Beste İrem Pehlivan layık görüldü. Ödül töreni Hande Yener konseriyle sona erdi.